MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ise Ankara'da partisinin düzenlediği Türkiye'nin Asli Gücü Analar Bacılar Kurultayı'na katıldı. Dikkat çeken mesajlar verdi. HDP kapatılmalı sözünü bir kez daha yineleyen MHP lideri Diyarbakır annelerine seslendi. Terör örgütleri tarafından kaçırılan gençlere zalimlerin oyuncağı olmayın dedi. Amerikan Başkanı Biden ve kadına şiddet de Bahçeli'nin gündemine aldığı başlıklar arasındaydı.
HDP'nin kapatılması anaların yüreklerine su serpecektir. Kürt kökenli kardeşlerim bu oyunu bozacaklardır.
HDP kapatılmalıdır çağrısını bir kez daha yineledi. Sözleri sertti.
Dökülmüş şehit kanlarının yerde kalmaması için PKK'nın HDP isimli ayağı kırılmalıdır. Kapısına da hiçbir maymuncukla açılmayacak bir kilit asılmalıdır. HDP, PKK varsa çocuklar, gençler güvende değildir. HDP eşittir PKK'dır.
MHP lideri Devlet Bahçeli, partisinin düzenlediği Türkiye'nin Asli Gücü Analar Bacılar Kurultayı'na katıldı.
81 ilden gelen kadınlar çalan şarkılara eşlik etti. Coşku daha da arttı. Analar Bacılar Kurultayı için MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli salonda. Bahçeli birazdan kürsüye çıkacak ve önemli mesajlar verecek.
Bahçeli kadınlara seslenirken evlatları terör örgütleri tarafından kaçırılan Diyarbakır annelerini hatırlattı.
Bir çağrıda bulunmak istiyorum. Bugüne kadar Diyarbakır annelerini ziyaret etmedim. Çünkü konuyu siyaset ve partiler üstü ele aldım. Şu anda dağda veya bir başka yerde terör baronlarının tasallutu altında bulunanlara diyorum ki bölücü örgüt PKK'dan bir an önce kurtulun. Zalimlerin oyuncağı olmayın. Anneleriniz kollarını açmış sizleri bekliyor. İçtiğiniz süt hatırına zilletten, melanetten ayrılın.
MHP lideri ABD yönetimi dost mudur düşman mıdır sözleriyle Biden yönetimini eleştirdi.
Biden yönetimi bize göre artık bir karar vermelidir. Amerika Birleşik Devletleri terör örgütleriyle mi müttefik yoksa Türkiye ile mi müttefiktir? ABD yönetimi dost mudur, düşman mıdır? Terör örgütlerine silah vermek, para vermek, insanlık değerleri adına utanç verici bir rezalettir.
Bahçeli'nin gündeminde kadına şiddet olayları da vardı.
Kadınların katiline seyirci kalamayız. Akan kanı durdurmalı. Aksi halde kadına şiddetin dozajındaki artış, asayiş ve dengeyi hepten mahvedecek. Geriye sadece yıkım ve harabeden başka bir şey kalmayacaktır. Her zaman kadınlarımızın yanındayız.